Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Salat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşlarının üzerine olsun. Kıymetli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz insanı anlamayı temel alırdı. İnsanı anlamak en öncelikli konuydu. İnsanı anlamak, sonra da insana katkılar sunabilmek vardı. Sahabe-i kiramı yetiştirmede sadece anlatım yoktu. Sadece tarif etmek yoktu, dile getirmek yoktu. Konunun durumuna göre tatbik ederek, göstererek anlatırlardı. Peygamber Efendimizin gözettiği temel husustu konunun anlaşılması. Konunun anlaşılması için gereken neyse onu yapmaya gayret ederlerdi. Amr bin Şurahbil, Amr bin Şuayb'ın dedesinden dinlediği bir olayı bizlere anlatıyordu. Bir adam Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme geliyor. Ya Resulallah, abdest nasıl alınır diye soruyordu. Peygamber Efendimiz hemen bir kapla su istediler. Ellerini, yüzlerini, kollarını üçer kez yıkadılar. Ardından da başını meshettiler. İşaret parmaklarını kulaklarına sokarak baş parmaklarıyla kulaklarının dışını, işaret parmaklarıyla da içini meshettiler. Sonra da ayaklarını üç kez yıkadılar ve işte abdest bu şekilde alınır. Bundan eksik veya fazla yapan kimse yanlış yapmış olur buyurdular. Süleyman bin Büreyde radıyallahu anh babasından naklederek anlatıyor. Bir adam Peygamber Efendimiz'e geldi ve namaz vakitlerini sordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, bizimle birlikte şu iki günün namazlarını kıl buyurdular. Birinci gün beş vakit namazı ilk vaktinde, ikinci gün ise son vaktinde kıldırdı. Daha sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem namaz vakitlerini öğrenmek isteyen şahıs nerede diye sordu. O şahıs buradayım ya Resulallah dedi. Peygamber Efendimiz namazlar bu gördüğün vakitler arasında kılınır buyurdular. Peygamber Efendimizin eğitim ve öğretim metodu genelde canlı örnekler şeklindeydi. Peygamber Efendimiz haccın rükünlerini deve üzerinde yapıyordu. Efendimizin gayesi şerefli arkadaşları rahatça görsünler ve anlasınlar içindi. Ve Peygamber Efendimiz sahabe-i kirama sesleniyordu. Ey insanlar! Hac amellerinin nasıl yapılacağını benden öğreniniz. Bilmiyorum, belki de bu seneden sonra bir daha hac edemem buyurmuşlardı.
Peygamber Efendimiz haramların terk edilmesinde de fiilen göstermek mümkünse o yolu tercih ederlerdi. Bir gün şerefli arkadaşlarıyla beraberdiler. Altın kullanmanın erkeklere haram olduğunu vurguluyorlardı. Parmağındaki altın yüzüğü sahabe-i kirama gösterdiler ve onu bir daha takmayacağını söylediler. Yüzüğü parmağından çıkarıp attılar. Zaman zaman dile getirmemiz gereken bir konu vardı. Peygamberler insanlık camiasında niçin en etkin olmuşlardı? İnsanlığın hayatına değerleri kazandıranlar kuşkusuz peygamberlerdir. Şayet Allahu Teala insanlığa vahyi peygambersiz lütfetseydi, canlı bir örnek olmasaydı, sadece bir anlatım olsaydı, vahiy de olsa insanlığın gönül dünyasına etkisi çok az olurdu ve de vahyin nasıl anlaşılacağı konusunda bir kaos, bir kargaşa kendini gösterirdi. Şunu söylememiz gerekiyordu, peygambersiz din olmazdı. İnsan tabiatı bunu gerektiriyordu. İnsan hakikatin nasıl anlaşıldığını ve nasıl yaşandığını görmek istiyordu. Peygamberler bu çizginin kahramanlarıydı. Peygamberler insanlık aleminde en etkindiler. Nice mütefekkirler, nice filozoflar insanlık tarihinde yerlerini almışlardı. Ama onların etki alanı dar bir alan olarak kalmıştı. İnsanlığı kucaklayan bir hal arz etmemişti. Peygamberler en etkindiler. Zira onlar hakikatin canlı hayatlarıydı. Özleriyle sözleri birdi. Söyledikleriyle yaşadıkları bir bütündü. Çetin bir husustu bu nokta. Denilir ki en uzun mesafe dil ile gönül arasındaki mesafedir. Peygamberlerse bu mesafeyi kaldırmışlardır. Berrak bir hayatın sahibi olmuşlardır. Canlı hayatsa insanlığa en etkin olandı. En tesirli olandı. İnsanlık camiasının gönlüne girendi. Peygamber Efendimizin eğitim metodunda önce yaşamak vardı. Önce usve-i haseneydi. Hayatıyla tebliğ etmekti. En etkin anlatım hal diliydi. Halleri hakikate çağrıydı. Peygamber Efendimizin eğitim zemininde etkin olan bir yol vardı. Basitten zora doğru bir yol takip ederlerdi. Küçükten büyüğe doğru bir çizgileri vardı. Kolaydan zora doğru bir eğitimleri vardı. Bu yol insan fıtratının gereğiydi. İnsan nasıl aşama aşama yaratılıyorsa, onun konuları anlaması da aşama aşama olurdu. İsra suresinin 106. ayeti celilesinde öyle buyuruluyordu. Biz o Kur'an'ı kısımlara ayırarak indirdik ki, insanlara onu iyice anlayabilmeleri ve kolayca tatbik edebilmeleri için ağır ağır okuyasın. Kur'an'ın ayetleri gönüllere, akıllara inerken o toplumun kavrayış seviyesini gözetirdi.
Anlayacakları bir üslupla, anlayacakları bir seviyede olurdu. Kur'an-ı Kerim, peygamberlerin hayatından kesitler sunardı. İlk zamanlarda inen ayetlerde bu kesitlerden kısa kısa verilirdi. Giderek toplumun kavrayışı yükselirdi. Kur'an'ın ikliminde, peygamberin ikliminde o toplumun seviyesi adım adım yükselirdi. Artık ayetler daha bir açılım üzere olurdu. Dün gelen ayetler damlalar şeklinde olurdu. Ama şimdi ise şelaleler şeklinde oluyordu. Anlayışın enginliğinde akışlar da enginleşirdi. Ayetlerin indirilişinde tedricilik vardı. Kolaydan zora doğru bir gidiş vardı. Damlalardan deryalara doğru bir gidişti. Bunları şöyle sıralamamız mümkündü. İnen ayetleri kolaylıkla okuyup anlayıp ezberleyebilmek hedefleniyordu. Ayetlerin manalarını anlamada önce zorluklar yoktu. Zorlanmadan anlayabilmek vardı. Toplumun cahili hayatında var olan temelsiz inançları hayatın varından temizlemek vardı. Önceki temelsiz ve gülünç inançlar temizlenmeliydi. Kalpler berraklaşmalıydı. Ve tevhidin o berrak yapısı gönüllere inmeliydi. Gönülleri aydınlatmalıydı. Gönülleri dizayn etmeliydi. Cahiliye dönemindeki bozuk ibadetlerden de hayatları temizlemek gerekiyordu. İmanın üzerine kulluğun canlı hallere olan asli ibadetler yer etmeliydi. Müminlerin kalplerinde yavaş yavaş bir gelişme olmalıydı. Giderek ihlasları derinleşmeliydi. Ruhlarının katmanlarına varmalıydı. Takva, Allah'a ilişkin o derin bilinç, hayatın bütün alanlarına egemen olmalıydı. Takva bilinciyle hayatı yaşamak hedeflenmeliydi. Adım adım o hedefe doğru yol alınmalıydı. Sabır, direnme, mümince bir duruşun haliydi. Mümince bir duruşun tabi haliydi. Sabrın çizgisinde olan mümin, olumsuzluklara yol vermezdi. Kalbini kirleten hallere prim vermezdi. Rabbine yakın kılan hallere özen gösterirdi. Rabbini içinde derin derin duyacağı güzelliklere daha bir duyarlılık gösterirdi. Böylece mümin iki günü eşit olan hallere düşmezdi. Her gün biraz daha, biraz daha ilerlerdi. Adım adım ilerleyen, olgunluklara doğru yol alan bir hayatın içinde olurdu. Değerli kardeşlerim, olgun bir mümin olabilme dileğiyle hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.